Asgari ücrete verilen zam güzel, zamlar iyi değil. Bir yağ olmuş 130 lira. Hadi git de al bakayım, alabilirsen asgari ücretle.
Benim şahsi beklentim 5500-5500 üzeri olmasıydı ama yani 4250 bilindiği gibi meydanda her şey bayağı arttı. Bütün gıdalar, giderler, ne bileyim evin bütün ihtiyaçları her şekilde bayağı arttı. Hani bu asgari ücretle bizi bu şekilde idare edeceğine hiç olumlu bakmıyorum yani.
Ben o günler bir markete girdim, hiçbir şey almadım, 300 milyon para verdim. Aldım bir kol yumurta, bir yağ, 300 milyon.
Ben önce 100 milyona gidiyordum, sepetimi doldurup çıkıyordum. Şu an bıraksa ben sabahleyin ben peynir zeytin aldım. 70 milyon tuttu. 1 kilo zeytin, 1 kilo peynir. Eksi benim gibi yüz binlerce insan var. Bugün hangisine sorarsan sor, öncelikle bu yapılan zamların bir şekilde durması lazım.
Abi fakir fukara öldü. Bitti artık. Nereye kadar gidecek artık? Yeter be, yeter be. Kendi rezil etti, millet rezil oldu, millet perişan oldu, herkes perişan olmuş. Artık hayat kalmadı. Hiçbir şey kalmadı.
Elektrik faturası, telefon, internet yatırdım 500 lira. Kafadan. 1500 de kira vermiş olsam 2000 lira. Bir de sigara içiyorsan belli. Günde bir paket içsen 25 liradan da 750 lira o. Ne yaptı? 2750. Günlük altı ekmek hesapla. Kuru ekmek yese yine geçinemez.
Yani benim artık beklentim kalmamış ki yani. Şu an mesela asgari ücret maaşı şubat ayında yansıtılıyor bize. Ama Ocak'ta her şeye zam geliyor mübarek. Yani biz daha maaşı almadan zam yiyoruz.
Yani ben maaş patrondan bekledim 5 bin lira olsa ne eğer, 6 bin lira olsa ne eğer. Öncelikle şu zamların durması lazım. Zamlar durmadığı sürece hiçbir şeyimize faydası olmaz.
Şimdi %50'den fazla istiyor. Zamları bilirsiniz. En azından işte 7000 küsur olması lazım yani.
Geçim şartları belli. Ne beklentisi olabilir ki? Üst tabaka gene zengin, alt tabaka gene yerde sürünecek. Başka çaresi yok.
Bizim fabrikada daha yani verecekleri zam belli olmadı. Kurtarmaz. %50 gene kurtarmaz. Kömür alamadım ben. Odun yakıyorum.
En kötü ihtimal 6 bin lira isterim. Hani kurtarmaz ama en kötü ihtimal 6 bin lira isterim. Şu an bir konuşulma yok. Herhangi bir fabrikada herhangi bir şeyde açıklama yok.
%50'nin üstünde vermezlerse veya altında verirlerse kabul etmezlikler. Üstünde verirlerse zaten verdiler. Altı olursa kabul etmezlikler.
Eğer işçi beraber olmazsa, işçi birlik olmazsa sen ne yaparsan yap. 5 bin lira olmuş, 10 bin lira olmuş boşa. Yarın patron gene seni sindirecek. Gene istediği şeyi yapacak yani.
5 sene içinde hiçbir şey olmadılar. Şu başkanlık sisteminden dolayı. Başkanlık sistemi geldi.
Her şey bitti.
Devlet büyüklerimiz alsın 100 milyar, 30 milyar, 40 milyar. Asgari ücretle çalışan alsın 4250. Bu kendisinin çocuğunu bir günlük harçlığı değil. Kendisine verin, kendisi geçinsin.
Artık bunun işi bu sefer bitecek inşallah. Ben şu an AK Parti'yi ben utanıyorum. Vallahi utanıyorum. Ya millet bana diyor hani sen AK Parti diyordun, sen Erdoğan birader. Erdoğan namaz kılıyordu. Ne namazı, ne hali. Ne de kandırıyor. Hep kandırmakla biz bu hale geldik.
Vallahi hiç kimse bir şey alamaz abi. Bu devletten hiç kimse bir şey alamaz yani.
2011 yıllarında büyük bir patlama oldu. Belki bilginiz vardır. Büyük bir patlama oldu. Eğer öyle bir şey olursa işçiler istediğini alabilir. Eğer biz birbirimize güvenirsek, biz bir olursak yemin ediyorum sana yani 3 liraya aldığımız 5 liraya alacağımız zaman çok rahat alırız. Ben bunu defalarca çok yaşadım. Yani her şeyin başında birlik.